Ya bu on iki neyse peşinde yine. beş dakikada olmadan korku filmi izliyor. Papikon'la birlikte. Ne oldu lan? Ne oldu? Demek öyle. Ne oldu? Ne oldu? He? Kim bu korku filmi izliyor lan? Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ki? Ne oldu? Ne oldu? İnanamıyorum. Gerçekten de çok kötü. Gerçekten de çok kötü. Olamaz lan. Hey. Hey. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Karıcığım hemen on iki arar mısın? Hemen.
Tamam. Hemen arıyorum.
Hemen arıyorum.
Çabuk arıyorum.
Hemen arıyorum. Demek on iki benim yüzümü kapattı. Hemen hep birlikte Papikon'u arayalım. Sen rahat ol. Ben bazım baz. Ha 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 ha. Tamam. Arayalım hemen. Papikon, Yürek nerede lan? Yürek neden bizim yüzümüzü kapattı? Ha? Kim yaptı doğru söyle. Ne alakası yok bu? Hey, korku film mi izliyorsunuz lan? Yürek iti. Neden açmıyorsun telefonu? Ne yaptın sen lan? Maymun musunuz? Aptal mısınız lan? Maymun, maymunlar. Maymun. Manyak mısınız? Salak mısınız lan? Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Allah cezanı versin ya. Ne demek korku filmi izlemişsiz olabiliriz?
Akşam ben size gelelim. Olur mu? Olur mu diyorum. Anlıyor musunuz? Ne dedim? Hey, size dedim ki hemen gelin, sizi dövmeyeceğim. Özür dileyeceğim sadece.
Ben de geleceğim o zaman.